Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde H T M L ile tablo oluşturmadan bahsedeceğiz. Ee, tablo bildiğiniz tablo oluşturacağız arkadaşlar. Ee, hemen örnekle başlayalım. H T M L dosyamızı oluşturalım. Ee, başlığımız H T M L ile tablo. Temel tablo yapısı diyelim hemen. Daha sonra da table etiketini kullanarak tablo yapısını oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. Ee, bunun içinde de birkaç tane etiket var yine. T R etiketini kullanarak table row, yani satır, tablo satırı oluşturacağız. T H de table head, başlıklar. Ee, ad, soyad ve yaştan oluşan bir tablo olsun. Ee, ilk ad olsun. Daha sonra soyad, yaş. Evet arkadaşlar, ilk satırımızda ad, soyad, yaş bilgisi olacak. İlk, e, diğer satırda da artık bilgileri girmeye başlayacağız. T R dibine T D, yani table data, tablo verileri. E, hemen adları girelim. Bu adı şu an. E, daha sonra soyadı olsun. Üçüncü yaşı on dokuz. Evet, ilk veriyi girdik arkadaşlar. Hemen ikinci kişiyi de oluştur-, e, oluşturmak için yine T R, table row ve table data. E, hemen onu da girelim. E, bunun adı ne olsun? Yaşı da otuz beş olsun. Gördüğünüz gibi T D ile table data'yı kullandım hep. Kaydedip hemen örneği görebiliriz arkadaşlar.
Evet. Tabloyu gördünüz. Adı Eren, işte Recep, soyad Yaşar Demir, yaş on dokuz otuz beş. Şu Türkçe karakter kullandım. O yüzden oldu arkadaşlar. Onu hemen düzeltelim. Girip şey dosyamıza. Şunu yapisi yapınca sorun çözülecek. Evet, gördünüz. Türkçe karakter kullanmamak gerekiyor. Ee, tablomuza yeni özellikler katmak için de style etiketini yine kullanabiliriz. Bunlara bir border ekleyelim arkadaşlar. Yani sınırı olsun hepsinin. Table, T H, T D deyip e, border bir piksel solid black, yani siyah olacak. Kaydedip e, yine görelim bundan olacağını. Evet arkadaşlar, tablonun etrafına sınırlar eklemiş olduk border ile. Gördüğünüz üzere e, hepsinin etrafında bir kutucuk oluştu. Bir de collapse metodu var. Collapse metodu da şu kutucukların düz hale gelmesi sağlar. Border collapse. Gördüğünüz gibi çıktı zaten özelliği. E, bunda collapse yapacağız. Kaydedip yine bunu da görelim hemen örneğimizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek katlı hale dönüyor. Yani collapse sıkıştırmak gibi arkadaşlar. Düşünebilirsiniz Türkçe anlamda. Oluşturmuş olduk. E, padding özelliği var bir de. Hemen onu da yapalım. Padding on piksel olsun. Kaydedelim. Çalıştırıp evet, e, genişledi tablomuz. Yani padding neydi? Geçen derste de gördük. E, şu Eren dedik. O on beş piksel soldan, sağdan, yukarıdan aşağı uzaklaşmış oldu birbirlerinden. Ve bir de e, başlıkları sola doğru git, e, ayarlayalım arkadaşlar. Yani yazı şu an ortada. Bunu sola doğru çekeceğim. Şu ad yazısını. E, bunu nasıl yapacağız? Text align, yani text düzeyini left sol dedik ve kaydedelim hemen. Örneği görmek için. Evet, sol tarafa doğru e, çekti arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi e, border spacing var. Onu da ayarlayabiliriz. E, tüm önemli örnekleri göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Border spacing. Evet, yine gördüğünüz gibi çıktı otomatik olarak. E, üç dört piksel olsun. E, örnek olması bakımından yapıyorum arkadaşlar. Şu collapse'i kaldıralım. Evet, dört piksellik bir uzaklaşma oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kutucuklar arasında. Ee, bunu arttırabiliriz. on yapalım. on yaptım. Evet, daha çok uzaklaşıyor gördüğünüz gibi kutular birbirinden. Arkadaşlar, e, bu şekilde tablo yapısı da H T M L'de. E, yine kendiniz örneklerle pekiştirebilirsiniz e, kullanarak. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. E, anlamadığınız bir yer varsa. E, iyi günler.